Aleyküm. Bugün sizlere ekran kartı geliştirmeyi göstereceğim. Pardon, ekran kartı değil de Windows 7 etkinleştirmeyi göstereceğim. Şimdi ilk olarak ilk yenileme yapalım. <clears throat> Şöyle birkaç defa yapıyoruz. Şöyle. Ya bunun yerine F5'e de basabilirsiniz. Şöyle. Gördüğünüz gibi full yenileniyor. Evet, öyle yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak bilgisayarımı sağ tık yapıyoruz. Başlat. Bilgisayarımı sağ tık. Buradan yeniden adlandır falan var. Ağ sürücüsüne bağlan. Ağ sürücüsü bağlantısını kes. Masa üstünde göster. Yeniden adlandır. Özellikler. Buradan özelliklere giriyoruz. Tıklıyoruz. Evet, bir şey geliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Bir dakika. Biraz bekliyoruz. Ben daha bilgisayarı yeni açtığımdan şey olmadı. Şimdi geldi. Burada ürün kimliği. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet. İşte yani burada Windows etkinleştirildi yazıyor. Burada Windows etkinleştirme yazacak. Etkinleştir yazacak şurada. Burada bu gelmeyecek. Yani şurada Windows kopyası, bu orijinal Windows kopyası falan orijinal değil. Windows kopyası derse orijinal değildir. Güncelleme falan yapamaz. Virüs de kapar. O yüzden %100 şey yapacağım ben. Yaptım. Windows etkinleştirildi gördüğünüz gibi. İşte oradan etkinleştire tıklıyoruz. Kodu gireceğiz. Tamama tıklayacağız. Biraz bekleyeceğiz. O bir şey de olacak. Şunun gibi bir şey. Şöyle bir şey de olacak. Şuradan şuraya bir şey. İşte olacak. Sonra da şuradaki yazı falan gidecek. Hiç o programlı olanlara kanmayınız. Onlar bilgisayara keylog atma şansı var. Ne bileyim işte her şeyi yapabilir. Keylog da şöyle bir şey. Bilgisayarınızı kontrol ediyor. Yani her izlediğinizi, ne bileyim, Face'e giriyorsunuz, onun Facebook bilgileri falan, işte onların hepsi geliyor. Ona atan kişiye. Metin 2'yi çağır. Ne bileyim ya, bir sürü şey. Yani onları indirmeyin derim. Ben alta bir kod vereceğim. Onları yapın. Onu yapın. %100 etkinleştirilecek. Etkinleştiremeyen, yani bunu yapamayan yoktur ama Siz bana söyleyin, ben alttan yorumlara bakacağım. İşte ne bileyim öyle yaparız. TeamViewer falan, Alpemix ne varsa işte yaparız, bağlanırım, yaparım işte. Bu işlemi yaptıktan sonra virüs ne bileyim bu yok, bu Windows 10 KTX falan filan. Bakın bunda bir sonraki videomda göstereceğim. Hatta var mıydı ya? Yok yok, bir sonraki videomda göstereceğim. Şimdi ben bunu gördüğünüz gibi Windows etkinleştirildi. Yapamayanlar arkadaşlar yorumun altına söylesinler, ben Facebook adresimi de açıklama kısmına yazacağım. İletişime geçin. Oradan halledelim. Evet, gördüğünüz gibi video attım, 57 görüntüleme gelmiş. İnşallah iyi olacak video yani. Benim söyleyeceğim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.